Özgüvenim yok diyorsun. Beni takmıyorlar, beni düşünmüyorlar diyorsun. Ama şunu unutuyorsun. Başarı yolunda olanların bilmesi gereken bir şey vardır. O da her zaman çamurcuların olacağıdır. Sen onlara bakmayacaksın. Sen işine bakacaksın. Eğer onları takarsan ilerleyemezsin. Sana yapamazsın diyecekler. Seninle dalga geçecekler. Hayallerin büyük diye seninle arkadaş dahi olmayacaklar. Hepsine bir güzel siktiri çekeceksin. Alayına siktiri çekeceksin. Sen yolunda yürüyecek, hayaline gideceksin. Özgüvenli doğulmaz. Özgüvenli olunur. Çalışarak, çabalayarak özgüvenli olursun. Her şeyden önce küçük başlaman lazım. Yaptığın en büyük hata bu. Çok büyük hayaller kuruyorsun. Şu anda başarman imkansız olan hayaller kuruyorsun. Sonra o hayaller gerçekleşmeyince de özgüveninden oluyorsun. Küçük başla. Lütfen küçük başla. Kendine Barcelona'da oynayacağım deme. Bugün yüz şut çekeceğim de ve o gün yüz tane şut çek. Kendine sınavda full yapacağım deme. Şu anda yapamayacaksın biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü eğer full yapsaydın burada olmazdın. Eğer full yapsaydın kendine motivasyon aramazdın. Şu an kendine motivasyon arıyorsun. O zaman beni dinle ve küçük başla. Küçük baştaki başarabilesin. Küçük baştaki özgüveni yerine getiresin. Siktiri çek diyorum. Kime siktiri çek diyorum? Sana git milletin suratına siktir lan de mi diyorum? Yoksa başka bir felsefeden mi bahsediyorum? Evet, sana bir felsefeden bahsediyorum. Siktiri çekmek bir felsefedir. Siktiri çekmek bir küfür değildir. Ben küfür olandan bahsetmiyorum. Çünkü asıl siktiri çekmen gereken kişi çok yakınında. Asıl siktiri çekmen gereken karşındaki aynada. Evet, asıl siktiri çekmen gereken kişi sensin. Asıl siktiri çekmen gereken kişi kendinsin. Kötü alışkanlıklarına siktiri çekeceksin. Tembelliğe siktiri çekeceksin. Ertelemelere siktiri çekeceksin. Bu sayede büyüyecek, bu sayede gelişeceksin. Önce kendine siktiri çek. Önce kendinde olan tüm kötü alışkanlıklara siktiri çek. Daha sonra çamurcularla uğraşırsın. Daha sonra hak edene hak ettiği gibi davranırsın. Aynanın karşısına geç ve oradaki kişiye iyi bak. Ne görüyorsun? Orada kimi görüyorsun? Bir savaşçı mı görüyorsun yoksa bir korkak mı? Ben sana söyleyeyim. Orada bir korkak görüyorsun. Orada aslında savaşçı olması gereken bir korkak görüyorsun. Neyden korkuyorsun? Kimden çekiniyorsun? Kim seni durdurabilir? Kim senin önüne taş koyabilir? Cevap basit. Hiç kimse senin önüne taş koyamaz. Senden başka kimse seni durduramaz. Sen o sana çamur atan aptalları seni durdurduğunu düşünüyorsan yanılıyorsun. Çünkü onların seni durdurmaya gücü yetmez. Sen kendi kendini sabote ediyorsun ve suçu diğer insanlara atıyorsun. Suçu diğer insanlara atmayı bırak. Kendine gel, kendine gör, kendini duy. Evet, siktiri çekmen gereken dışarıda bir sürü insan var ama onlardan önce senin kötü alışkanlıkların var. Hepsinden kurtulmak zorundasın. O çöktüğün yerden siktiri çeke çeke kalkmak zorundasın.
Kendine yalan söyleme. Dürüst ol. Kimlerle takılıyorsun? Seni geliştiren, sana iyi gelen insanlarla mı takılıyorsun? Yoksa seni ezen, seni takmayan insanlarla mı takılıyorsun? Cevap belli. Seni ezen insanlarla takılıyorsun. Sana güvenmeyen, sana inanmayan insanlarla takılıyorsun. İşte bu yüzden çok büyük bir yanlış yapıyorsun. Siktiri çekmen gereken insanlara siktiri çekemiyorsun. Hayatından çıkarman gereken insanları hayatından çıkaramıyorsun. Beni dinle dostum. Bu hayatta öyle herkese güvenemezsin. Kimilerini siktir etmen gerekir. Kimilerine siktiri çekmen gerekir. Sana inanmayanlara siktiri çekeceksin. Sana güvenmeyenlere siktiri çekeceksin. Seni küçümseyenlere siktiri çekeceksin. Başka yolu yok. Büyümenin başka yolu yok. Duyuyor musun beni? Anlıyor musun beni? Bu videodan sonra bana bir söz ver. Sözünü yorumlara yaz. Bu videodan sonra artık seninle kimse dalga geçemeyecek. Bu videodan sonra artık önünde hiçbir çamurcu duramayacak. Bir borcum var. Seni küçümseyenlere bir borcum var. Sana inanmayanlara bir borcum var. Hepsine bir siktiri çekme borcum var. Sen kimseye muhtaç değilsin. Kimseye yalvarmak zorunda değilsin. Kimse de seni sevmek zorunda değil. Bu gerçeği bil ve ona göre hareket et. Gittiğin yol yol olmayabilir. Gittiğin yol çok bok bir yere çıkıyor olabilir ama ne olursa olsun sen hareket halinde olmak zorundasın. Eğer özgüvenini elde etmek istiyorsan hareket halinde olmak zorundasın. Büyük hayaller kur, evet, ama küçük başla. Büyük hayaller kur ama adımların küçük olsun. Duydun mu beni? Bugünden yarına büyük işler yapmak zorunda değilsin. Ama bugünden yarına bir takım işler yapmak zorundasın. Sana her zaman gerçekleri söyledim. Şimdi de gerçekleri söyleyeceğim. Alacağım tepkilere rağmen bir adım daha ileri gideceğim. Eğer seni küçümsüyorlarsa, eğer sana inanmıyorlarsa, eğer seninle dalga geçiyorlarsa ailene de siktiri çekeceksin. Aile bir kan bağı değildir. Aile destekleyici bir güçtür. Sana git ailene küfür et demiyorum. Hayır. Onları takmaman gerektiğini söylüyorum. Gerekirse aileni bile takma. Duydun mu beni? Sana gerçekleri söylüyorum. Bu sözleri mental güçten başka yerde duyamazsın. Bu sözleri benden başka kimseden duyamazsın. Özgüven istiyorsan biraz zorlaman gerekecek. Kendini biraz zorlaman gerekecek. Yalnız kalacaksın. Kimsesiz kalacaksın. Etrafında tek bir kişi bile kalmayacak. O yatağa yalnız gireceksin. O yataktan yalnız kalkacaksın. Allah'tan başka kimse yanında kalmayacak. Allah'tan başka kimse inanmayacak. Allah'tan başka kimseye güvenmeyeceksin. Haydi şimdi ayağa kalkma vakti. Şimdi hak edenlere siktiri çekme vakti. Şimdi tek başına yürüme, tek başına ilerleme vakti.